Merhabalar herkese, ben Mahmut Esatçı'nın.
I wish I was fishing at the pond by now, not standing here in the sun.
Kes sesini. Kes. Benim elim yarandı maalesef. Dikiş bikiş esası uzun süredir video gelmemenin sebebi bu. Bugün bu ki biliyorsunuz dişten kaçmıştık ama oyun kabul etmemişti. Biz de diyelim ki çatıdan kaçalım dedik. O yüzden hadi başlayalım. Tahmini bir 5 dakikalık bir oyun şey olacak. En fazla 5 dakika sürer. Ne izliyor lan bu? Diğer oyunun reklamını yapıyorlar bu arada. Bu da hoşuma gitti ha. Şimdi oyunu çağırıyor.
Mom, Mom, can I go play?
Anne gidebilir miyim? Şu kapıda yerse kızlanıyormuşuz.
My friend is here. Did you finish your homework?
Bu da anne lütfen çıkmama izin falan ver diyor. Ya reklam gitti diye şey etmedim.
I need to find a way to sneak out of the house.
Asla izin vermeyeceğim. Çıkacağım buradan diyor. Çok güzel. Ping'e bak lan. İlk defa pingim böyle oluyor. Sol üstteki tepeye bakın. Yeter baba. Bu ne oğlum? Vay be. Tamam, ilk önce başlayalım hemen. Çivi mivi bulacağız. Çıkış. Piller boka yaramıyor. Çok güzel. Çok müthiş başladık ya. Hadi başlayalım. 1, 2, 3. Mükemmel. Bakın burada ne çıkacak? Yamsin ne bokuma yarayacak? Abicim az şunları ya. Şurada ne var? Anahtar var. Tamam, burada sopa var. Okey. Başka. Anne.
I'm coming.
Ben sizi direkt çiviyle bir şeyler buldum yere aktarıyorum. Evet gençlik, çok güzel şeyler buldum. Çiviyi buldum. Sonra çekici buldum. 3 tane tahta kaldı. Tahtaların nerede olduğunu iyi biliyorum. Şu anne bir gelsin. Hemen arkadan kaçırıp köpeğe et vereceğiz. Atla yavrum. Çok iyi. Burada ne var? Tahta var burada. Bir tahta burada. Oy.
Are there kids fooling around?
Orada da bir tane var. Şunu açabiliyor muyum? Anneye dikkat etmedik amına koyayım. Telefon da yanıyor ha. Gir içeri. Yine bok yok piç. Al şunu. Kes lan sesini. Şimdi babaya görünmedi.
Çok güzel. Oraya otursan götünü sikerim. Heh. Keser sesini. Uy. Şunu da ver. Şunu yapıştır. Bu dara koysun. Şöyle şunu koy. Nereye koyuyoruz? Şuraya koy. Hemen ben size Tornavida'yı bulduğum yere. Evet. Chat. Çok güzel haberim var. Tornavida'yı da bulduk. Şimdi yapacağım şeyi iyi izleyin. Şu bir. Şöyle şu bir. Şimdi burayı açıyoruz. Açıyoruz burayı, tamam mı? Şimdi tornavidayı aldık. Şuraları aç. Aç şuraları. Bir saniye. 2. Şu da 3. Aç şurayı. Şuradan bir anahtar al. Ne olur ne olmaz. İşimize yarar veya yaramaz. Şimdi şunu al. Şöyle geç. Biz ne yaptık aptal gibi? Tam tornavidayı götürdük. Çok güzel. Şurada da hani meraklı olmasın diye açayım yani bile. Zaten hızlıca çıkacağız şimdi. Kapat şurayı. Tamamdır. Aç burayı. Bu da neymiş? Uyku hapı. Babayı uyuttuk. Şimdi iyi izleyin. İyi görün. Ve bu işi bitiriyoruz.
Coming out now!
Aynen aynen. Sen git bak hadi. Çok iyi. Dur şöyle bir ses alayım. Tamamdır. Herhalde oldu. Atla. Tamam. Şimdi iyi izleyin. Şu bir. 2. Yerleştir. Neyse. 1, 2. 2. 2. Hızlı. Duyamıyorlar şu anda. Müziği son sesi açtığım için. Tamamdır. Yerleştir. 2. Tamamdır. Çak. Duymuyorlar şu anlık. Hocam.
Kes sesini. Sık. Al şunu. Çabuk. İndir. Çabuk. Vur hocam. Kaç. Atla.
I need to do a running jump into the hay.
Hadi. Görüşürüz anne. Menemen yaparsın. Hadi bay bay. Kayıplara karıştım bile. Çok iyiydi ama şimdi tek sorun arkadaşıma takabileceğim ama eve nasıl döneceğim? Bu tarz videoların devamı için çatıdan kaçtık bu arada. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay amigo.